İskelet Gamer'den hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Earn to Die oynayacağız arkadaşlar. Bu zombi oyunu çok güzel bir oyun. Çocukluktan kalma bir oyun kardeşlerim. Hiç kelime uzatmaya yok. İyi seyirler diyorum. Hemen play diyoruz. Story modu. Hikayeye geçelim abi. Hikaye uzatmaya yok. Hemen zaten garaj 25'imiz var. Lastikleri yükseltelim. 5 şöyle bir de bunu yükseltelim. Hemen go diyoruz. Oğlum hemen benzin ışığı yandı lan. Daha ne gittik ki? Bitti. Devam. Motoru güçlendirelim. 1.1'den 1.3'e çıkardık. Hemen devam ediyoruz. Kardeşim bu oyunu 2000 yıllarında doğanlar, 2002, 2003, 99, 98 yılında doğan kardeşlerim çok iyi bilir ya. Eskiden bilgisayarlarımız iyi değildi. Bu şeylerle oynadık yani. Google'a girip de <laughs> oyunlar yazıp bunlardan oynadık arkadaşlar. Hiç uzatmaya yok. Ben demek istedim, annemler anladı. Bunu da yükseltelim hemen. Devam. Aldık, güzel. Lastikleri bir tık iyileştirmemiz lazım ama. Şöyle bir şey yaramadı. Çok çabuk bitti. 16 devam diyoruz. Oo, fark etti yalnız. Yakıt yükseldi baksana, güzel oldu. Tamam, yine oynuyoruz lan bu oyunu. Parçalayacağız ortada. Bakalım nereye kadar gidebiliyor. Kaç tane araba açabileceğiz. Güzel. Orayı bayağı bir geçtik. Depoyu yükseltmenin bayağı bir faydası var. Oğlum şunu bir takalım ya. Devam abi, durmak yok. Bugün 5. Önde koruma devrinde oğlum çok fark etti ya. Çok güzel parçaladı. Oğlum siz var ya, ezeceğiz lan. Çok güzel. Odunları da aldık. Orayı tamam. Yakıt ışığı yine yandı. Güzel. Yine iyi gittik. Güzel para verse güzel şeyler alırız. Motoru bir yükseltelim ya. Zaten bir şey kalmadı ki lan. Faydasını gör şimdi ya. Motoru yükselttik ya, fark eder. Bayağı bir gideriz ileri doğru. Bakalım öyle mi de diyorum. Çekilin lan yandan iskelet kendi oğlum. Siz de bir iskeletsiniz gerçi de. Yapacak bir şey yok. Ben başka iskelet.
Çok güzel. Oğlum motoru büyüttük ama hiçbir farkını görmedim ben. Abi ne yükseltsek iyi olur. Biz bir depoyu fullleyelim. 67 kaldı. Bunu takma abi ya. Bunu en sona takacağım ya. Biz büyük ihtimal bununla bitiremeyiz gibi düşünüyorum ama bir bakalım ya. İlk şeyi bununla geçemeyiz diye düşünüyorum ben. Bir bakalım. Tak. Tak tak. Çocukken bunu çok oynardık ya. Çok muazzam bu oyun kardeşlerim ya. Gerçekten çok güzel. Şu anda oynayabilirsiniz. Google Play Store'da var zaten. Oradan indirip oynayabilirsiniz kardeşlerim. Çok güzel bir oyun. Sizden ricam kanalıma abone, videolarımda yorum yapıp bir beğeni yaptığından çok sevinirim. 134 para verdi. Şunu bir yükseltek. Ver buna 60. Oğlum lastiği alırmışız ya. Neyse. Oğlum ne kadar fark etti. Çok güzel hadi. Oğlum yine yakıt bitti lan. Bitti bitecek bitti. Hızlı gidiyor ama şeyde fark ettirmiyor yani. Öndeki şey demiri şunu takmamız lazım ya. 136 paramız var. Silah mı lastik mi? Tabii ki de lastik. Lastik çok önemli. Oo, baksana şimdi çok iyi oldu. Yani yavaşlatmıyoruz en azından arabayı. Direkt alır hepsini. Çok güzel. Oğlum hepsini alıyoruz lan, mükemmel. Oo. Çok iyi. 174. Silah alalım ya. Fuller mi? Fullledik. Çok güzel. Aslında paramızı harcamasak bunu alırdık ya. Neyse. Sıkıntı yok. 1010. Oğlum silahın da bayağı faydası var aslında ha. Bu belli oldu yani. İlk arabayla bu haritayı bitiremiyoruz. İkinci arabayla bitireceğiz büyük ihtimal. Sıkıntı yok abi, onu hallederiz biz ya. Affetmeyiz. Çok güzel. Mermimiz bitti. Benzin ışığı yandı ama yine de bayağı bir götürdü bizi. Şimdilik hiçbir şey almaya gerek yok abi direkt.
İlerliyoruz abi. Kesmeye biçmeye devam. Çok güzel. Orayı da aldık. Mükemmel gidiyoruz. Oğlum yine uykum gelmeye başladı. Deliriyorum ben böyle olunca ya. Oğlum yakıt çabuk. Oğlum bunda niye gidemedik fazla? 447 vermedi, gördün mü? Diğer araba alacağız mecbur, yapacak bir şey. Hiç dokunmayacağım bu sol tarafa ya. Direkt gaza basacağım, o şekilde gitsin. Öyle daha iyi gidiyor sanki. Çok iyi. Of. Oo. Çok güzel. Oğlum bu ilk başta nasıl gitti buraya, ben anlamadım bu işi. Ver oğlum bunu bize ya. Deposunu da yükselt. Tamam yetmedi. Oha. Çok iyi. Oğlum minibüs dedik ama iyi gidiyor ha. Bakalım önceki benim modifiye ettiğim araçla daha fazla gidecek mi bakalım. Oğlum bu bence bayağı iyi gidecek lan. Baksana yarıya geldi, daha benzin var. Yakıtı var. Oğlum bu oraya gider lan. Işık yakmadı, bu daha yeni yaktı. Oha, keşke onlara harcayacağım parayı bu arabaya yazsaydım oğlum. Oo, abi çok fark ettiriyor ya. Sonra da var ya kafalarına da iyi alıyor, çok iyi. Patladı mı? Hayır.
Hadi bakayım. Bunda ne kadar ilerleyebileceğiz? Güzel, güzel, güzel. Oğlum hepsini çok iyi aldı lan. Oradan da zıpladı. Orayı da geçti. Benzin bitti bitecek. Bakalım bir sonraki yaptığım modifikasyona ne kadar fayda göreceğiz. 250'lik bile bizim işimizi görüyor burada. Görürsünüz zaten şimdi. Sona kadar gidecek mi acaba? Merak ettim lan. Hani yapacağız bu işi. Çok güzel. Oğlum çok iyi sıyırıyoruz lan. Oo. Oralara da aldık, çok iyi. Tak. Çok güzel. Oğlum. Sona yetişir miyiz lan? Az yetişir miyiz? Daha yeni ışık yaktı. Az bir hızımızı kesti ya. Şurada az bir hızımızı kesti, yoksa güzeldir aslında. 406 verdi. Şimdi 406'yı ne yapmazsak? Abi önce bir bunu al. Bunun çok faydası var. Depoyu da fulle. Tamam, bu haritaya geçtik. Bak size diyorum, bu haritaya geçtik. Yani izleyin sadece. Uf. Tak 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 tak. Çok iyi lan. Şurada bir atlama yeri var. Orası benim çok hoşuma gitti ya. Şurada bir yerde de herhalde. Şurada göster. Burada bak. Tak. Çok güzel. Oğlum acaba sona gidecek miyiz lan? Ben gideriz dedim ama. Get all. Diyen giderik dediysem gideriz. Oğlum bizim adımız iskelet. İkiye. Oğlum burada kullanmasaydım ya. Yanlış yaptım. Neyse garajcıyız. Devam abi. Buradan devam ediyoruz. Depomuz yarı güzel. Bir haritanın yarısına kadar gidemez miyiz acaba? Bir deneyelim bakalım.
Güzel. Sizden ricam kardeşlerim, kanalıma abone olup videolarıma güzel yorumlar yapıp bir beğeni yapıştırırsanız çok sevinirim. Bu platformda yeniyim kardeşlerim. Sizin için elimden gelen güzel videolar çekmeye çalışıyorum. İskelet Gamer'den hepiniz seviliyorsunuz. Evet, ışığı yandı, biz de yarıya geldik zaten. Tamam güzel. 560 verdi. Abi lastiği yükseltelim ya. Lastik gözüm aldı. <laughs> Farkı arkadaşlar, lastik çok fark ettiriyor bu arada. Ama büyük ihtimal benim tahminimce bu arabayla burayı bitiremeyiz gibi duruyor. Full modifikasyon yapsak bile ben zannetmiyorum. Ama bir deneyelim. Güzel. Işık yakmadan halde buraya kadar geldik. Çok iyi. Şu an ışık yaktı. Hadi bakayım. Yakıtımız da bitti. 660. Silah da alsak güzel olur ya. Silahın faydasını görürüz. Oğlum lastiği bitince minibüs ne kadar yüksek oldu lan. Çok güzel. Parçalıyoruz oğlum ya. Acımayız biz. Çok patladı. Oo. Oğlum ışık yaktı lan, çok gidemeyecek miyiz ileri? Oğlum çok da gidemedik lan. Neyse fullüm diye yaptım ya aslında. 550 ile ben bunu yükselteceğim. Ondan sonra onu hallederiz ya. Baba, oğlum bu nasıl bir kapan lan? Cık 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 kesiyor lan. Oo, arabanın hızını hiç kesmiyor. Vallahi. Oğlum çok iyi kesiyor lan. Ay ay parçalandı lan. İyi patlama. Oha, bayağı zıplattı. Oğlum ışık yakmalar da buraya geldi. Bak kapanın ne kadar faydası var. Öndeki parça değil canım yani güzel. 960. Duramadık. Kaç men var? 11. Zaten hemen 8 kaldı da 6 kaldı. Bakalım faydasını görecek miyiz? Sadece silah taktık. Başka hiçbir şey yükseltmedik. Ne kadar bizi ileri götürecek. Ona göre diğer arabalarda da silah alırız veya almayız. Bir bakalım.
Çok iyi. Oğlum bu da patladım, daha fazla hava yaptırıyor lan sanki. Çok güzel ışık yaptı şu an. O da ben sana bir şey diyeyim mi? Çok da fark ettirmedi aslında yani. Verdiğimiz paraya değmezdi bence. Ben öyle düşünüyorum. Oğlum 2005'te tamamlamam lazım lan. 50-100 dolar eksik kalır. Bir elde oynamak zorunda kalacağız bunda da. Bakalım buna ne kadar gidebileceğiz. Bakalım ne yapacağız lan? Oğlum iyi gidiyoruz ha. Çok güzel. Bayağı iyi parçaladı. Yine yakıt yandı. Oğlum hiç fark... Silah boşuna almışız ha. Vallahi bak 2346 ya. Vallahi silah boşuna almışız. Mermimiz bitti, sıkıntı yok. Yine aynı yere varacağız büyük ihtimalle yani. Ben öyle düşünüyorum. Mecbur geçmek için diğer arabayı almamız lazım gibi gözüküyor. Acaba hangi arabalar var? Nasıl arabalar var? Hiç bakmadım ya. Sadece turuncuyu gördüm. Diğerlerine de baksaydık keşke. Aynı yeri çok az geçti. Hadi dur artık. Ve diğer arabayı hemen araba da artınca fiyatları da arttı. Buna bir lastik takıp bir de önüne bu parçalayan şeyden taktım mı tamam bu iş. Bakalım sadece yakıt modifikasyonuyla ne kadar gidebilecek, fark ettirecek bakalım. Büyük ihtimal bu arabada geçeriz diye düşünüyorum ben çoğu yeri. Güzel. Orayı da aldık. Çok güzel. Lan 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 lan. Oğlum az daha kalacak sandım lan. Hala iyi bir yakıt ışığı yanmadı ama araba zorlanmış, çok engin gibi araba lan bu. Oğlum yine iyi geldi. Full olmadı. Aç bakayım. Çok güzel.
Oğlum yapacağız lan bu işi. Oo. Of, lastik yükselince çok faydası var ya. Oo, parçaladı. Bakalım lastik ne kadar fark ettirecek bize. Oo, bir önceki arabanın geçtiği yere geçebilecek mi acaba? Oo, iki oldu ama bak burada tak tak. Oo. Oğlum tak diye düştü. Nasıl parçaladı lan öyle? Abi bu arabaya acil lastik bir de önüne koruma şeyi lazım. Motor da biraz zayıf geliyor. Takılıyor lan bir tek. Oo, çok iyi, bitti, bitecek yakıt. Bitti, bitti. Oo, bu iyi geldi lan. Bu araba oo, fark ettirdi. Abi bir lastikleri önüne parçalama var ya. Of. Muazzam olur. Çok güzel. Oldu, aldım. Parçala abicim onları. Çok iyi. Üstüne oğlum motor yükselince ne kadar fark ettirdi lan. Bayağı bir ilerleriz diye düşünüyorum. Bak takılıyor ama ya. Şuna koruma demiri falan yaptırmam lazım yani. Oğlum koruma demiri diyorum ya. Pick-up'la karıştırdım. Önüne parçalayan şeyden yaptırmam lazım. Çok güzel. Oo, oğlum fark ettirdi lan. O zaman bunda bir kademe yükseltek. 5 vites olsun. 350 bari benzin de fullleyelim. 393 devam abi. Bakalım bunda bayağı bir gitmesi lazım. Yakıtı da fullledik. Bir önüne bir koruma demiri taktım var ya. Of. Çok iyi. Hadi hadi hadi, hadi çabuk ol. Çok güzel. Hadi lan. Çok güzel gidiyor. Abi deli gibi sürüyoruz ya. Yapıyoruz bu işi. Devam. Oraya bir... Oo. Hala benzin işi daha gidiyor mu yanında? Sonra götürmez bizi belli olur da. Yalnız bayağı da götürdü. Oğlum ses mi geliyor lan diyor. 1718 çok.
Oo oğlum bunun önüne takla demir nasıl duruyor lan? Oha. Bizi hiç kestirmiyor bu arada. O zaman bununla bir sona gider miyiz lan? Hadi bakayım. Gideriz gibi duruyor. Güzel. Çok iyi. Parçala lan. Oha. Oğlum bayağı iyi gidiyor. Araba tekerleri yere değmiyor lan neredeyse. Kapı dışı yakmadı, çok iyi. Oraya da geçtik. Oha güzel. Sona geldik bu arada. Evet. Oğlum biz bu işi yapıyoruz lan. İkiye katlayamadık maalesef, kullandık o hakkımızı. Hemen garaj. Hepinizi seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın.